Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Bugün caddedeyiz. Burası bildiğiniz gibi yemek yemek için ya da gezmek için en çok tercih edilen yerlerden bir tanesi. Yüzlerce restoran var ancak bu video bambaşka. Daha önce hiç görmediğiniz restoranlara götüreceğim sizleri. Yeni açılan yerler var. Adını duyup da deneyimlenmemiş yerler var. Bugün hepsine uğramaya çalışacağım. Detaylar, fiyatlar hepsi videoda. Karnım çok aç, başlayalım. Yalnız bugün var ya acayip açım. Dün en son ne zaman üç buçukta falan yemek yedim. İştahım yüksek. Yani iyi bir bölüm sizi bekliyor. Şimdi güne güzel bir boşnak böreğiyle başlayasım var. O nedenle ilk durağımız Grad Boşnak Böreği. O zaman bir tane normal boşnak yerimiz var. Bir de mantı mı var? Mantı neli? Ben mantıya yükseldim açıkçası.
Şey, o parça eti.
Oo.
Yaban mersini suyumuz var.
Aa süper. Borovit neydi? Borovnitsa. Tamam, ben Borovnitsa'sız güne başlayamıyorum. Hocam boşnak böreği olur da Borovnitsa olmaz mı diye sorarlar. Oh, çok güzel kokuyor. Bu arada yani burası çok böyle minnoş bir dükkan. Ee, el yapımı börekler var. İçeride böyle kuru yemişler var. Çok güzel doğal ürünler var. Efendim çok teşekkür ederim. Çok mersi. Şey, Borovnitsa. Oh. Hafif böyle ekşi, tatlı, muhteşem meyvemsi. Güne başlangıç puanım on şu anda. Gözüm açıldı bir anda. Tam bir anne elinden çıkmış gibi demeyeceğim. Gerçekten anne elinden çıkmış bir börek. Hamuru her katmanı böyle yağlarla bezenmiş. Dolgusu da çok efsane. Tranç etinden yapıyorlarmış. Sinirsiz. Adeta böyle küçük küçük parça etleri yiyorsunuz. Soğanla muazzam harmanlanmış. Güne şahane bir başlangıç oldu. Bomba gibi devam edelim. Ben bunu tek de atar mıyım? Hmm. Şu anda bak nasıl heyecanlandım, canlandım bir anda. Ben az önce acaba gene e, boşnak mantısına börek demiş olabilir miyim? Varsa kayıtlarda. <laughs> Çünkü yani yerken o börek hissi var ama onun adı mantı arkadaşlar. Anlaşalım, sonra yorumlarda şey yapıyorsunuz. Heh, bu arada boşnak mantısı yüz yirmi lira, borno... Heh, <laughs> bak oyunculuk. Bu arada boşnak mantısı yüz yirmi lira, borovnitsa elli beş lira. Heh, şimdi artık <laughs> e, çok <laughs> enerjim çok... Evet, kahve içmek istiyorum. Hazır kahveye yürürken bana sürekli sorduğunuz bir soru var. Şefim, her yediğiniz yemeği beğeniyor olamazsınız. Ya arkadaşlar, gerçekten sizce her yediğim yemeği beğeniyor olabilir miyim? Size gösterdiğimiz her yemeği beğeniyorum. Ama bazen beğenmediğim yemekleri göstermiyoruz. Neden size beğenmediğimiz yerleri gösterelim ki? Beğeniyoruz ki hani işlerinden seçip gidebilin diye.
Nereye gidelim? Bir ka- Nereye gidelim değil ya. Biliyorum şuraya gideceğiz. <laughs> Primos De Colombia. Böyle hemen Güney Amerika aksanlarına gireyim. Primos De Colombia. Primo böyle birinci falandır. Yani Kolombiya'nın gözdesi birincisi tadında bir şeydir herhalde. Mete içerisi sıcakmış. Güzel. Ee, ben bir filtre kahve rica edeceğim. Çok özel bir şeyiniz var mı? Farklı böyle sadece bize özel dediğiniz bir şeyiniz var mı?
Dünyanın en güzel keki var şu içerisinde.
<laughs>
Biraz iddialı.
E tamam o zaman madem iddianız var bir dilim de dünyanın en güzel kekinden rica edeyim. Mete Bey, Amerikanımız. Dünyanın en güzel keki. Az önce efsane sallamışım bu arada. <laughs> Primos de Colombia, Kolombiyalı kuzenler demekmiş. Öyle kafanızdan uydurmayın. Bakalım öncelikle şu dünyanın en güzel kekinden tatmak istiyorum. Şimdi dünyanın en güzel keki mi ben bunu bilemem ama çok güzel bir kek olduğunu söyleyebilirim. Böyle hafif böyle mikrodalgada birazcık ısıtıp veriyorlar. İçerisi yumuşacık, nemden yıkılıyor öyle söyleyeyim yani. Bir de Güney Amerika deyince akla tabii ki mutlaka çikolata geliyor. Çikolatasına inanılmaz dolgun, üzerinde böyle bir çikolata katmanı var. Bir de bu böyle minnak süslemeler var ya şunun üzerindeki. Bu süslemeler tam böyle Güney Amerika işi. Güney Amerika'ya gittiğiniz zaman illa böyle bir şeylerin üzerinde bularlar. Ya Hindistan cevizini bularlar ya böyle e, bizde daha çok çocuksu gelir ama orada gayet normal bütün pastane işlerinin üzerinde bu tarz çikolatalı süslemeler kullanılır. Çok lezzetli, yumuşacık. Hmm. Katman katman farklı yumuşaklıklar geliyor ağzıma. Kahveden bir yudum aldım. Onu ayrıca söyleyeceğim. Uzun zamandır içtiğim en güzel filtre kahvelerden. Genelde Americano tercih ediyorum ben de, siz de biliyorsunuz. Bugün canım filtre kahve içmek istedi çünkü içeride çok güzel bir koku vardı. Burada kendi çekirdeklerinden kahve yapıyorlar ve bu kahveyi hangisinden? Pueblo'dan yapıyorlarmış. Filtre kahve özellikle evde de yapacaksanız buradan çekirdek kahve de alabilirsiniz. Epey aromatik. Dilin üzerinde yapmış olduğu ağırlık da gayet yeterli. Böyle orta seviyede böyle su gibi akmıyor. Çok güzel bir ağırlığı var. Hafif içerisinde de bir çikolata notası var. Hafif böyle kavrulmuş fındık notası var. Epey topraksı. Ee, özellikle böyle değişik filtre kahveler içmeyi de seviyorsanız Pueblo çekirdeğinden e, bir filtre kahve deneyebilirsiniz. En sonunda damağınıza bırakmış olduğu lezzet de gayet güzel. Böyle ekşi notada başlıyor ama ekşi de bitmiyor. O da benim çok hoşuma gidiyor. Ben çünkü çok ekşi notalarda, birazcık böyle turunçgil notalarında kalan kahvelerden çok hoşlanmıyorum. Bunda böyle bir minik ekşi nota var ama ondan sonrasında gayet güzel, kendiliğinden topraksı bir notaya doğru ilerliyor. Bayıldım. Bugün biraz tatlıyla devam edeceğiz. Kaptan Nili Profiterol ve Ekler. Şimdi buraya aslında gelme sebebim şekersiz ve glutensiz bir profiterol varmış. Onun tadına bakmak. Doğru mudur? Doğrudur. Bir tane de eklerin tadına bakmak istiyorum. Şimdi tabii ki Kaptan Nili'de normal profiterol ve normal eklerler de var ama ben en çok şekersiz ve glutensiz bir profiterol nasıl olur onu merak ettiğim için onu deneyimlemek istedim. Onu deneyimlemek istedim. Deneyimlemek istedim değil, deneyimlemek istedim.
Ben bunu yerim. Öyle bir hissiyatı yok. Çok çok iyi bir profiterol tadında. Kreması çok lezzetli. Profiterolün üzerindeki bu sos alışılagelmiş o böyle parlak birazcık o su tadındaki kakaolu soslardan değil. Neredeyse böyle bir pastacı kreması gibi hazırlanmış. Çok lezzetli bir karışım. İçindeki karışımda benzer bir e, dokusu var. Ancak çikolata lezzeti de epey bol. Mete, bunu birazdan sana deneteceğim. Yani şunu sana söylemesem glutensiz, şekersiz olduğunu asla inanmazsın. Ekler. Hamuru glutensiz ancak e, şekerli bir ürünmüş. Glutensiz bir pateşuya göre kıvamı mükemmel duruyor. Hmm. Hmm. Olağanüstü. Bak bunu çok az söylerim. Çok iyi ya. Çok iyi. Biz acaba glutenli yapıyoruz değil mi? Hata ediyoruz. O böyle sert pateşuları zaten çok az yer yapıyor. Genelde böyle çok yımış yımış yapıyorlar profiterol için. Onlardan zaten hoşlanmıyorum. Bu yumuşak ama içerisinde gluten içeren bir un olmadığı için de böyle hamurumsu bir tadı yok. Isırıyorsunuz. Pastacı kreması olağanüstü. Üzerindeki bu çikolata katmanı tam kararında. Şekeri böyle on tane yerim ya. Hiç şey yok. on tane yerim. Yani bunun özeti bu. on tane yerim. Şunun tadına bak Mete Allah aşkına. Çok övmüşüm gibi hissettim ama çok lezzetli.
Ben profiterol çok severim. Şu şu yoksuz bir profiterol anlamadım yani. Normal bir profiterol sipariş etmişim ya da bir yerde yiyormuşum gibi hissediyorum.
Peki dışındaki çikolata şeyini sen diğerini daha çok seviyorsun. O çok şekerli olanı olması lazım.
Açıkçası bunu yedikten sonra bunu tercih ederim artık bundan sonra gibi. Yani şu anda içindeki profiterolün tadını daha da iyi aldığımı hissettim.
Arkadaşlar burada birazcık saçmalamışım. Şekersiz ve glutensiz bir profiterol evet, ama diğer yediğim profiterollerden hakikaten bir farkı yok. Bunu açıklamak istemiştim. Video izlemeye devam edebilirsiniz.
Abi şekli boyu senin yaptığın eklere <laughs> benziyor. Hmm. Bunun içindeki patates bunda da vardı değil mi?
Aynı pate şu, sadece bunda şeker var eklerde.
Isırınca ben de sert sevenlerdenim. <laughs> Ama yani yemin olsun bunları yerim yani artık bundan sonra.
Şunu kendim alayım da kalmasın.
<laughs> Sen kameramı ver abi.
Sana istiyorsan söylerim.
<laughs>
Artık tuzlu bir şeyler yiyelim. Şekerim bir yükseldi. Allah'tan çok yürümeyeceğiz. Ve en sevdiğim şey pizza. Mete bugün hava lodos dedin, sıcak olur dedin. Ben böyle tiril tiril çıktım. İnceden bir üşüyorum ya. Ama ben yedikçe de ısınıyorum. O nedenle ince çıktığım iyi oldu. Benim vücut ısım normal insana göre biraz fazla. Normal insan neyse. <laughs> Yani normale göre fazla. Pizza Teo.
Çok, çok güzel kokuyor. Tabii bir Napoli sokumu yaparız. Hocam biz Güney İtalyalı değil miyiz kardeşim? Hop şöyle. Yalnız tabanındaki eşit pişmeye bakar mısın? Hmm, hamuru yok gibi. Kenarların yumuşaklığı, şu çıtırlıklar çok doğru bir mayalanma olduğunu bize gösteriyor. Glutenlerin ayrılışı, dinlenmişliği buradan anlaşılabiliyor. Şu parlaklıktan, içerisindeki hava kabarcıklarından bunun çok güzel mayalanmış bir hamur olduğunu görebilirsiniz. Bu da ne demek oluyor? Bu pizzayı yedikten sonra asla bir ağırlık hissetmeyeceksiniz. Böyle sosu birazcık daha tatlı tarafta ama taptaze bir lezzeti var. Böyle çok özel bir dana salam kullanmışlar. Parmesan peyniri, üzerindeki balzamiğin ekşiliği de pek fazla yok çünkü glaze şekilde biraz daha şekerli yönde. Bunu da neyle dengelemişler? Şurada bakın böyle minik acılar var. Bu acılarla beraber de ısırdığınızda ağzınızda ekşi, tatlı, tuzlu, köşelerden gelen çıtırla beraber zaten domatesin de bir umamisi olduğu için neredeyse tek bir ısırıkta bütün lezzet profillerini ağzının içerisinde yakalayabiliyorsunuz. Çok lezzetli bir pizza. Porsiyon da epey büyük, iki kişiye yeter bence. Ki ben bunu açken tek başıma çok rahat yerim. Hafta sonları tiramisu da oluyormuş. Kaçırmayın. Pizza dört yüz seksen lira. Sıradaki mekanımız Hollanda tipi, Amsterdam tipi Dediler ki caddede Hollanda, Amsterdam tipi güzel böyle patates kızartıyorlarmış. E dedim tadına bakarız. Red Fries. Red Fries'a gidelim. Ama yağmur da başladı. Koşma, yerler kayıyor. Koşmayacağım. Yok. Ben de baktım sen düşersin diye bir tırstım ben de. dokuz yüz gram patates yazıyor hocam. dokuz yüz gram diyorlar. Onu yiyemeyiz. Aa, bir tane sosis de deneyelim ya burada. Hem patates hem sosis varmış. Amsterdam patates ve Frankfurter sosis. Bir tane peanut rica edeyim. Bir tane süper sos rica edeyim. Bir tane de e, ekstra olarak Amerikanı rica edeceğim. Soslarla kafayı yedim. Şey isimleri karışıyor şu anda. Bu süper. Bu Amerikan. Bu da peanut. Önce ben her türlü yer fıstığıyla başlarım. Hmm. Bir patates sade yiyeyim önce. Önce değil, sonra. Bakın durumu bu. İçerisi yumuşacık. Çok çok iyi kızarmış bir patates. Fıstık sos oldukça tatlı. Yani neredeyse şekerli. Eğer ki şekerli soslar hoşunuza gidiyorsa bu da çok hoşunuza gidecektir. Ben özellikle böyle tuzlu bir patates, şekerli bir fıstık sosuyla bunu tüketmeyi tercih edebilirim. Fıstığı epey yoğun aslında. Ancak şekeri de çok yoğun. Düşünüyorum. Şekeri sanki biraz daha az olsa olurmuş gibi geliyor.
Bunda tanıdığım bir şeyin tadı var. Bakayım. Bir daha yiyeceğim. E, epey ekşi. Ama ekşilik böyle limon ekşiliği gibi düşünmeyin. Ağız sulandıran bir ekşilik. Kereviz tuzu gibi bir şey olabilir bu. İçerisinde kereviz yaprağı ya da kereviz tuzu var. Onun tadı epey geliyor, ekşili. Bunu çok beğendim. Ve taze doğranmış kırmızı soğanlar ve mayonez gibi bir şey. Eğer bir buluşmada değilseniz böyle bol soğanlı akıyor. Hadi sosise de bakalım. Dışı epey çıtır, içerisi yumuşak, lezzetine dolgun bir sosis var. Fast food restoranı sonuç olarak burası ama böyle özenli bir sosis yediğim için de mutlu oldum. Buna da bu Amerikan sos gider. Hafif böyle kereviz notalı, ekşili, sosisin o dışındaki böyle yağlı tadı da keser. Patates kızartması seviyorsanız kesinlikle çok güzel patatesler var. Çeşitli soslarla beraber bunu denemeyi seviyorsanız da burası doğru adrestir. Çünkü on yedi on sekiz tane sos var. Kafanıza göre takılın. Buranın adını duydum ama daha önce gelme fırsatı olmamıştı. Tusa and Co'ya girelim. Burası biraz daha böyle e, fine fast food diyebileceğimiz tarzda bir restoran. Philly Steak Tusa Style. Brioche sando arasında dana brisket. Gayet güzel geliyor kulağa. Bu arada az sonra size, sizinle bir şey paylaşacağım. Şimdi burası kalabalık, az sonra paylaşacağım. Yemeği seçeyim geleyim. Çok acayip dedikodu vereceğim size. Philly Steak Tusa Style rica edeyim. Bir tane de El Falafel rica edelim. Nereye girersek girelim. Yani bu bir kere olur tesadüftür. İki kere olur hadi başınıza denk geldim. Bu yetmiş beşinci kez falan oluyor. Tam böyle mekanların açılma saatlerinde falan denk gitmeye çalışıyoruz. Çok böyle kalabalık olmadan falan ama şunu az önce girdiğimizde burası bomboştu. İkimiz girdik. Daha siparişi vermedim. Şu anda içeride on kişiden fazla var. Geçenlerde başka bir yere gittik. Yani böyle boş masalar içerisinden kendimize masa seçerken dedik ki burası belki kalabalık olabilir derken sonrasında içerisi doldu, bahçe doldu. Biz kendimize zor yer bulduk falan. Ayağımız uğurlu. Ne diyeyim? Öncelikle içini yeşil bekliyordum. Şaşırdım. Falafel mi? Değil. Falafelu mu? Evet. Çok lezzetli bir şey bu arada. Yumuşacık nohut. Çok hafif bir baharatı var. Neredeyse yok gibi. Yani çok güzel tuzu var. Çıtırı çıtır ötesi. Sosu çok lezzetli. Ancak adına falafel der miyim onu bilemedim. Çok lezzetli bir nohut köftesi diyebiliriz ama. İsmini kenara bırakırsak kesinlikle tavsiye ederim. Sosta kullanılan bu çörek otu, kavrulmuş susam ve sadece süsmüş gibi gözükse de bu salatalıklarla beraber bu sosu da yediğiniz zaman damakta inanılmaz bir ferahlık yaratıyor. Özellikle kızartmanın ardından. Gözüm burada. Yanında da çok güzel sıcak bir sos getirdiler. Ona da bir dalalım.
Yemesi oldukça keyifli. Yumuşacık brioche ekmeği var etrafında. Aslında bir Philly steak gibi hazırlanmış. Yani içerisinde dana döşten böyle tiftiklenmiş etler var, biberler var. Ancak şu taraftan daha rahat gösterebilirim. Bir parçada böyle neredeyse Sloppy Joe gibi kıyma da var. Soğan turşusuyla beraber kendilerine ait bir sandviç yapmışlar. Çok lezzetli bir sandviç. Yanda gelen sos böyle soğanlı et sulu bir sosa benziyor. Yerken de şu ekmeğin kenarda kalan beyaz kısımlarını bandırmak için oldukça keyifli. Ufak bir şey daha vereyim size. Bir dedikodu daha vereyim. Biz genelde girdiğimiz yerlerde çok fazla müzik olmuyor. Sonrasında çok daha böyle herhalde janjanlı bir ortamda çıkmak için müziklerin sesi artıyor. Arkadaşlar telif yiyoruz. Yüksek konuşuyorum o yüzden. Ee, buradaki menüden birçok fast food'un böyle güzel bistrovari hallerini tadabilirsiniz. Ben beğendim. Mete soğutma. Tatlı vakti. Zeyn Chocolate. Böyle şeyleri benden çok istiyorsunuz diye geldim açıkçası buraya. Çünkü normalde e, böyle şelaleli şeyler çok e, benim tarzım değil. Ama şefim, yani biz de böyle şeyleri merak ediyoruz diyorsunuz bana. Özellikle D M'den yürüyorsunuz bu şekilde. Tamam dedim ya, yani takipçimizi kıracak halimiz yok. Geldim sizin için tam olarak böyle bir yer. Bir tane brownie krebi meşhur buranın. Ancak bu brownie krebin fark... Bak ne dedim? Az önce ne dedim? Yine aynısı oldu. Değişik duruyor. Chopstick'le krep. Benim için de bir ilk. Evet, arkadaşımız Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış. Wow, çok şeker. Çikolata dudaklarıma yapıştı yani, o kadar bol bir çikolataya batırmışım ki. Krebi çok naif, gayet incecik bir krep. Brownie'si daha keke yakın bir brownie. Aradaki o krema ile beraber de damağınızı yumuşatıyor. Krema da şekersiz, krep de şekersiz. Ancak buradaki çikolata karışımı epey şekerli. Onu dengelemek için bu kremadan birazcık daha fazlasına ihtiyaç var. Ya da bu kadar tatlı seviyorsanız öf yarasın yani. Bu tatlar tam senlik. Böyle sen böyle çikolataları şovlu seviyorsun. Bol çikolatalı aksın seviyorsun. Tam senlik bu. <laughs> Ya, tattıracağım sana bundan az sonra. Şimdi burada da bana söylenen üzerinde üçlü bir çikolata yine var. İçerisinde brownie var ve krep var. Yüz ölçümüne düşen brownie oranı biraz daha az. Hmm. Burada krebi daha fazla hissediyoruz kesinlikle. Daha az brownie, daha bol krep. Mesela bunun üzerine çikolatayı da doğrudan bandırmadığı için, üzerine böyle ince bir katman olduğu için buradaki lezzet ve şeker oranı daha dengeli, onu söyleyebilirim. Bu tamamdır. Mete sıra sende. Evet, arkadaşımız Yaşar.
Valla Ferhat'ın dediği gibi bana o kadar çok şekerli gelmedi.
<laughs>
Ben bunu lönk lönk yerim ya. İki tane yedim, yani bir tane daha yiyecektim az kalsın.
O zaman sana diğeri şekersiz gelecek bence.
O büyük ihtimal, bakayım. Daha bir yoğun geldi bana.
Senin ağzında çünkü iki kilo çikolata olduğundan olabilir mi?
Değişik bir deneyim oldu yani. Normalde hiçbir zaman gelmem ama e, bundan sonra bir şans vereceğim bu tarz restoranlara.
Tamam, ben, ben de diyorum ki e, bundan sonra takipçilerimizden öneriler gelince de deneriz.
<laughs> Arkadaşlar bu tarz önerileriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Teşekkür ederiz.
Taco'yu beklerken bir gazpacho ve ufak bir atıştırmalık ikram ettiler. Gayet hoş bir gazpacho. Bir ekşi krema. Yani taco beklerken de böyle yine kısmetimizde ufak bir ikram varmış. Ufak dediğim de <laughs> şöyle şey gibi, dev gibi bir ikram. Çok teşekkür ediyoruz bu arada. Bunun tadına bakmamızı istediler. Kırar mıyız, kırmayız. Peynirli, bol kıymalı bir nacho. Üzerinde de şu acı böyle hafiften serpiştirmişler. Kesinlikle şahane bir başlangıç. Akıcı. Akıcı ve yakıcı. Yalnız sunum çok iyi gözüküyor. Öncesinde şu kuzu kulaklı içecekten içmek istiyorum. Çok ferahlatıcı, hafif gazlı ve ekşiliği çok yoğun. Özellikle böyle yağlı, peynirli yemeklerle şahane gider. Hard shell dediğimiz, yani sert kabuklu bir taco tercih edilmiş mısır tortillasından. Takolardaki en büyük problem bu sert kabuk yaptığınız zaman ısırdığınızda her şey dağılabiliyor. Ancak gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde. Dışında kullandıkları bu e, taco shell, yani taco kabuğu muazzam ve karidesler tam kıvamında pişmişler. Böyle hem yumuşaklar hem pişmişler. Asla lastik gibi değiller. Soslarla birleşimi de efsane olmuş. Böyle hafiften içerisinde marullar var, ekşiliği var, peyniri var. Domatesiyle, guacamolesiyle oldukça başarılı. İyi ki karışık söylemişiz. Şimdi de soft shell, yani un tortillalı, tiftik etli bir taco. Epey ağır çekiyor. Şimdi karidesli de guacamole ve peynir birleşimi vardı. Burada ekşi krema ve pico de gallo, yani klasik çoban salatalı karışım. Altta da otlar var. Doğal olarak kafada iyi canlanıyor. Olay bitmiştir. Kapattık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Et Mete'nin deyimiyle. Artık senin deyimlerini kullanıyorum, kusura bakma. Çok birlikte vakit geçiriyoruz. Lime lime. Tam istediğim gibi. <laughs> Üzerinde kullandıkları ürünler de çok sade, çok soft, çok fresh. Böyle beklememişler, sasımamışlar. Şu az önce ikram edilen şu ekşi kremanın lezzeti inanılmaz güzel. Tam olması gerektiği gibi. Çok ekşi de değil. Çok güzel bir kremamsı yağlılığı da yerli yerinde. Ve tabanda da kütür kütür bu yeşilliklerle beraber ısırması, dolu dolu damakta bunu hissetmesi çok keyifli bir taco. Ve Philly, Philly, Philly. Yine hard shell. Ve kırılmayacağını bildiğim için gönül rahatlığıyla böyle laps diye ısıracağım şimdi.
Epey taco yemişliğim var, taco yapmışlığım var. Bir ya taco videomu izlemediyseniz hala o gerçek bir taco gerçekten. Ne zaman taco yesem illa bir şeyler ters gidiyor. Yani ya kabuğu iyi olmuyor ya iç malzemesi iyi olmuyor. Buraya da iyi olduğunu duydum açıkçası ama beklentimi biraz geride tutarak gelmiştim. Şaşırdım. Çok lezzetli yani bu az önce yediğim tiftik etli beni kırdı geçirdi yani. Çok beğendim. Yumuşacık, dolu dolu, taptaze. Ama bu file olanın içerisindeki bir çıtır soğanlar, hafif o barbekü sos, etlerin o kavrulmuşluğu, yumuşaklığı, içinden gelen o yumuşacık peynirin tadı. Ben bunu hemen yemiyorum bu arada. Fotoğrafını çekiyoruz, videosunu çekiyoruz. Arada diğerlerini yiyorum, yorumluyorum. Bir yudum içiyorum, biraz tavana bakıyorum, biraz sağa bakıyorum. Yani bunu yaklaşık beş dakika sonra falan yiyorum. Hala sert, hala içindeki malzeme sıcak, hala keyifli. Bu da demek oluyor ki çok doğru uygulanmış. Yani istenirse iyi taco yapılabiliyormuş. Tebrik ediyorum. Şu da en merak ettiğim yancı olabilir. Salata olarak tercih edilir mi bilemedim. Demek ki Meksikalılar tercih ediyormuş. Daha önce duymadığım bir salata çeşidiydi. Böyle bol yoğun, baharatlı, kremalı. Üzerinde bu tortilla cipslerinin çıtırlarından var. Biraz da peynir var ki artık yani Meksika'da ise peynir olur. Taco'ya tercih etmem. Net söyleyebilirim. Zaten takolar alıyor götürüyor. Bunun sevdalısı başkadır, ben değilim. Şimdi burada taco cheesecake'ler var. Soft shell'leri kızartmışlar. Bir tarafta böyle böğürtlenli bir sos görüyorum. Diğer tarafta gün kurusu, acı ve cevizler var. Gün kurusunun tatlılığıyla beraber o kadar uyumlu olmuş ki. Ve o acı biberleri böyle incecik, kağıt gibi doğramışlar. O nedenle çok damakta geliyor. Neredeyse ballı gibi bir yapısı var. Cevizi çiğniyorsunuz çıtır çıtır. Alttaki taco çıtır çıtır. Kime geliyorsun? Tatlı yiyorum bak. Tatlı veremem. Geç geldin. Krema gerçek bir cheesecake tadında. İçerisinde krem peyniri, kreması, birazcık da beyaz çikolata eklenmiş. Çok çok lezzetli. Ben buna bayıldım. Buradaki muhtemelen biraz daha ferah gelecek. O nedenle önce ağırla başladım. Hmm. Ben bunu bitiririm. Çok tokum şu anda. Bundan da yiyeyim, sonra bakarız. Şimdi burada direkt olarak zaten daha taze bir şeyler var. Lime, limon kabuklarını görüyorum. Naneleri görüyorum. Anlatamıyorum yani, o kadar hafif ki bunu dürer dürer katlar katlar yerim yani.
Şöyle, nasıl bir önceki tatlıda gittiğimizde çikolatalar benim için o kadar yoğun çikolata vesaire yemek zorsa, yani tadına bakabiliyorum. Evet, e, beğeniyorsam belli özelliklerini beğeniyorum ama bir denge arıyorum. İşte bu da tam tersi benim sevdiğim tatlılar grubuna giriyor. Her katman biraz daha dengeli. Tabanı az şekerli, neredeyse biraz tuzluya yakın. Kremasının şekeri çok sınırda. İçerisinden çok güzel böyle bir peynir tadı geliyor. Çikolata, beyaz çikolatanın hafif kıtırları geliyor. Kremayla dengelenmiş. Üstten ekşi tatlı bir lezzet var. Nanelerden bir ferahlık. O lime kabuğundan, limon kabuğundan da bir ferahlık geliyor. Böyle şeyler beni etkiliyor. Çünkü niye? Her yediğimde farklı katmanlar var. O nedenle çok beğendim. Şunu da yer artık bitireyim. Çok yedim. Hmm. Muhteşem bir Şefle Ye'nin daha sonuna geldik. Gerçekten muazzam yemekler yedik. İnanılmaz tokum ama çok da mutluyum. Çok şahane bir bölüm oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Abi on üç bin adım attık.
Hah, bir de on üç bin adım attık. Buralar düz ama çok hissetmedim.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.